Bak bugünkü durumdan şikayetçisin değil mi? Ama bak hem AK Parti'ye kızıyorsun hem bize kızıyorsun. Bize bir şans verin. Hükümete bir kere getirin bizi. Eğer aynısını yaparsak o zaman sen haklısın. Bir dakika, bir dakika bak senden ne istiyorum? Bir kuymak yap, daha bir şey istemiyorum. Bak kalabalık gelirim, kalabalık.
Getir.
Kalabalık gelirim. Geleceğim, söz veriyorum. Söz veriyorum sana geleceğim, tamam mı?
Kim demiş ki olmaz diye, yeter ki sen candan iste. Bir ışık ver gözlerime, ötesini hiç düşünme.
Pazarda bir sözleştik.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Cümlemizden. Allah razı olsun. Biz buraya dostane geldik. Biz senin hem seni bir ziyaret edelim, hem kuymak yiyelim dedik, hem hayır hem hayır duanı alalım dedik.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ay aşk olsun, ne demek. Oy, Allah'ın izniyle inşallah sen kazanırsın.
İnşallah, inşallah.
Vallahi ben gönülden istiyorum.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Biliyorum.
Biz
Ben senin yüzündeki temizliği de görüyorum, kalbindeki temizliği de görüyorum.
Akan sular sularda durur. Bir düşün sen düşün yine, neler olmaz bu alemde. Bin dereden su getirme, yanıma gel gel gizlice. Bir düşün sen düşün yine, neler olmaz.